Ne güzel aşıksın.
Ah. <laughs> Teşekkür ederim. <laughs> Bir, birdenbire böyle şey oldu.
Ya evet. Şimdi kalem deyince, karım deyince çok güzel aşıksın ya.
Aha. Yani büyük bir şans olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Gerçi bu üçüncü evliliğim. İlk iki evliliğimde de yani güzel ilişkiler kurmuştum.
Tamam.
Ee, bu sefer yani eşim de çok bana benziyor birçok konuda. Yani e, hayatı zorlamayıp kişilik mücadelesine çok fazla girmiyoruz. Ama gerekiyor da. Ama mesela ben evliliğimde şunu gördüm. Bir konuda haklı ol ya da haksız ol. Kavga ediyorsun. Sonunda konu bitmeyecek belli. Bir yere kadar geliyor. Susmak gerekiyor. Şimdi ben sustuktan sonra sinirli bir vaziyette üç dakika geçmeden bana bağıran kadın bir çay bardağıyla küs şekilde gelip yani çayı oraya koyup gidiyor. İşte bak bundan daha güzel seni seviyorum diyebilir mi bir insan?
Evet.
Yani bu çok güzel. Bu bozulmadığı sürece ilişki böyle sürekli e, saygı, sevgi falan böyle devam ediyor yani.
Ya zaten tartışmasız, farklı fikirlere sahip olmadan ilişki olmaz.
Aa, tartışmadan ben duramam bilirim ben.
Ben de duramam.
Olmaz.
Olmaz. Yani tartıştığın zaman, evet ama işte hakkını vermek, saygı çerçevesi içinde gerçekten tartışabiliyor olmak.
Güzel kavga da güzeldir yani. Evet, evet. Bunu seneler içinde öğrendim. Önce çok kükrüyordum. Belki hepimiz öyleyizdir. Sonra bunun bir fayda etmediğini, hani boşuna akıntıya kürek çekmek gibi bir şey. Sonunda bağırmadan sesini ne demek istediğini duyurmak çok önemli. Onun için öfke kontrolü hayatta çok önemli bir şey. Bazen başarabiliyorum, bazen başaramıyorum ama bunlara artık yaş ilerledikçe daha fazla özen gösteriyorsun.
Aşkın hakkını verebilme meselesi o zaman ilişkinin içindeki huzur dinamiği mi?
Ya bu, bu kavgalar, tartışmalar bizim ilişkimizin onda biri ya aslında.
Evet.
Yani ben eşimde şunu seviyorum. Aynı şeylerden zevk almak e, konusunda, aynı konuyu konuşmak, aynı lisanı konuşmak konusunda çok şanslıyım.
Ne güzel.
Yani aramızda bir yaş farkı da olsa e, bu hiç o zaman e, şey ön plana çıkmıyor. Yani iki ayrı jenerasyon, iki ayrı görüş gibi olmuyor.
Çok mu yaş o? Yok ki çok çok mu yaş var?
Var yani e, o daha genç görünüyor, ben de daha genç görünüyorum.
Ha, hiç öyle hissetmedim ben. Söylemesen.
Biz bulunamıyor, evet.
Sen de genç görünüyorsun. Bir de senin ruhun da çok genç ya.
Ya hayır hayır yani şey değil, yaşıt değiliz.
Öyle düşünmüyorum.
Bir jenerasyon olarak baktığımızda benden daha genç olmasına rağmen aynı hem yani iki, ikimiz de evcimeniz mesela.
Ha, ne olacak?
Onun da benden önce uzun bir evliliği var. Ee, biz beraber olduğumuzda mesela iki tane kızı vardı. Herkes benim kızlarıma annelik yaptığını düşündü. Kızlar da bana benziyor.
Aa.
Ee, ve biri işte dokuz yaşında, biri on yaşındaydı. Sonra gerçekten ben hani bir tane oğlum var hani ilk eşimden ama bir daha çocuk sahibi olur muyum olmaz mıyım ya herhalde olmam falan derken E, iki tane kız çocuğum oldu ve artık bayağı onlar benim kızım yani.
Evet. Tabii.
Her şeyleriyle, mutlu, mutsuz her anlarıyla ilgilenmek ve problemleri çözmek ya da onlara da sürpriz yaratıyorsun. E bir anneyi çocuklarını mutlu ettiğin zaman ilk sebep bu. Zaten çok fazla mutlu etmiş olursun.
Çok.
Yani hani onun beni sevmesi için benim çocukları da çok sevmem çok önemli bir faktör.
Çok.
Hani böyle bir plan yapmış değilim ama ama bunu da söyleyecek kadar akıllıyım yani. Hani bir tanesiyle tersleşsek filan o hemen yansır ilişkimize.
Tabii.
Ya benim de bir oğlum var. E, aynı şekilde Sevilay da öyle. Yani benim e, oğlumla ilişkisini o da e, sıcak tutuyor. O zaman problemler çoğunu halletmiş oluyorsun. Bunlar basit gibi görünse aslında büyüyebilecek problemler.
Uyumlanma döneminde sıkıntılar yaşadınız mı?
Oldu. Oldu. Ben mesela iki ayrı ev yaptım. Yeni ayrılmıştım.
Hı hı.
E, oğlumun düzeni bozulsun istemedim.
Hı hı.
Yani burada da çünkü e, bir başka ev, orada da iki tane kız var.
Hı hı.
Onlar birbirlerine alıştılar. Bu iki evi aynı anda yaşadık. Arasında üç tane apartman vardı.
O!
Sabah kahvaltısı burada yapılıyor, akşam yemeği burada yeniyor, bilgisayar burada oynanıyor, ders burada çalışılıyor. Paltom nerede, o evde, ayakkabım sarı nerede, o bu evde. Yani biraz Sevilay bunlara katlandı, çok zordu. Ve bir beş sene geçti böyle.
Ne diyorsun?
Tabii ondan sonra e, oğlum kendi düzenini kurdu ve e, ben de çok sahiplenmiştim. Aslında hata yapmışım. Keşke daha erken gitseymiş, onun için de daha iyi olurmuş. Çünkü ne kadar erken özgür bırakırsan hayatı o kadar çabuk öğrenip daha güçlü olabiliyorlar.
Hımm. Vardır bir şifası ya bu yaptığının da.
Belki de vardır.
Vardır.
O da gitti.
He.
Ondan sonra tabii ki hala sıcak görüşüyoruz. Ama biz de o zaman bir tane eve yoğunlaştık. Böyle bir beş sene daha geçti. Vallahi nasıl oldu? on on bir sene falan oldu. Güzel, Allah sağlık versin diyorum.
Amin.
Böyle gitsin, evet.
Müthiş bir özveri ama bu. Gerçek bir hani inşaat yapmak kadar detay.
İkimiz de bunu istemişiz demek ki yani.
Evet.
Evet.